Oğlum bu ne hal? Üstüne başına dikkat et. Hadi sınıfa. Hadi kızlar siz de. Bana bak. Oğlum burası Dingo'nun ahırı mı?
Ne oldu ki hocam?
Okul burası okul. Disiplin istiyorum, düzen istiyorum. Cevap verme. Bu saç kesilecek. Kravatını da düzelt.
Yavuz Bey,
Evet.
öğrenciyle konuşmanıza şahit oldum da. Evet, söylediklerinizde haklısınız. Öğrenciler disiplinli olmalı, kurallara uygun bir şekilde giyinip tıraş olmalılar ama sanki üslubunuz biraz yanlış gibi geldi.
Kime göre?
Biraz daha kırıcı olmadan konuşamaz mıyız?
Kıvılcım Hanım, sizin fikrinize ihtiyacım var gibi mi duruyorum?
Yavuz Bey, eğer öğrencilerimizin iyiliğini düşünüyorsak birbirimizi uyarabiliriz diye düşünüyorum ben.
Ben sizi konumum itibariyle uyarabilirim. Evet ama siz beni uyaramazsınız. Ben buraya genel müdür olarak atandıysam durduk yere atanmadım. İlk defa okul yönetmiyorum. Ne yaptığımı da gayet iyi biliyorum.
Ben yapıcı olmaktan bahsediyorum.
Disiplinsizlik ve güvenlik zafiyeti için buradayım. Eksiklerinizi tamamlamaya çalışıyorum. Oğlum yatağını da yanında getirseydin. Bu ne hal? Çeki düzen ver üzerine.
Tamam hocam.
Saç baş dağınık, kahveye gelmiyorsun. Üstelik geç kaldın. Babanın okulu değil burası.
Tamam dedik ya hoca.
Metehan, sen hadi dersine git istersen. Ders başlamıştır. Yavuz Bey, Metehan şu an çok zor bir süreçten geçiyor. Ailevi bir takım sorunları var.
Ne yani? Ayrıcalık mı yapalım yani?
Hayır, ayrıcalık yapmaktan bahsetmiyorum. Çok üzgün olan bir çocuğun üstüne gitmeyelim, onu tetiklemeyelim diyorum.
Bu hayatta herkesin bir problemi olabilir. Bu bir bahane değil. Ama gördüğüm kadarıyla siz öğrencilerin birkaç lafıyla hemen yumuşayıp kanıyorsunuz. Bu böyle olmaz.
Gelebilir miyim hocam?
Gel Çimen.
Anne ben bu Metehan olayına çok üzülüyorum. Ama yanaşmaya da çok korkuyorum. Ne yapsak?
Ben de çok üzülüyorum Çimen ama şu an üstüne gitmemek en doğrusu. Yani onun şu an böyle olması çok normal. Hatta Ömer'e psikolojik destek alması gerektiğini de söyleyeceğim bir ara.
Yani zaten çok normal değildi. Şimdi kafası iyice gitti.
Çimen, sakın bu durumu bir arkadaşınla paylaşma, olur mu?
Ya anne yok. Saçmalama, öyle bir şey yapar mıyım sen de?
Tamam, ben sana söyleyeyim de önceden. Yani çok hassas bir durum bu çünkü.
Ben okul çıkışı doğaya falan mı gitsem ya? Ha? Metehan da orada bir görmüş olurum. Konuşuruz belki.
Olur, git tabii ki, iyi olur.
Sağ ol anne.
Sen çok iyi bir arkadaşsın.
Abla Çimen Hanım geldi.
Merhaba, nasılsınız?
Hamdolsun kızım, hoş geldin. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Doğayı görmeye gelmiştim.
Hoş geldin Çimenciğim.
Hoş geldin Çimen.
Ne ikram edelim kızım sana, çay kahve?
Çok teşekkür ederim. Belki sonra. Çimen?
En son görüştüğümüzde ortam bayağı gergindi.
Hı hı, evet. Metehan geldi mi? Burada mı? Bir onu da görseydim gitmeden.
Geldi geldi burada, çağırayım mı?
Aa, yo, siz zahmet etmeyin. Ben gidip kendim bakarım.
İyi hadi git bak bakalım. Bak hemen soldaki odada.
Doğa geldiğinde beni beklemesini söyler misiniz?
Söylerim kızım.
Tamam. Anne, bak bu da Metehan'a yanık.
Ne diyorsun sen ya, saçmalama.
Ya Doğayı görmek falan bahane. Aynı okuldalar. Okulda da konuşabilirler. Bak odada sıkıştıracak. Demedi demeyin. Bakın görürsünüz.
Aa kızım ne diyorsun sen? Günah kızım, günah.
Misafir kabul ediyor musun?
Çimen?
Ne haber?
Ne işin var burada?
Hiç öyle doğayı görmeye falan geldim.
Yok yok. Sen kontrole gelmişsin beni belli.
Ya ne yapayım? Okulda çok atar gider yapıyorsun. Yanına yaklaşamıyorum. Belki doğal alanına gelirsen burada saldırgan olmazsın diye düşündüm.
Sağ ol ya. Böyle söyleyince hayvanat bahçesindeki gorilden hiçbir farkım kalmadı ha.
<laughs> Oturabilir miyim?
Lütfen.
Ne haber?
Kötü.
Olsun, beni kovmuyorsun, bu da bir şey.
Yok canım estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Metehan, ben olanlara çok üzüldüm.
Değil mi? Acıklı filmlerdeki çocuklardan hiçbir farkım yok. Ama cidden öyle yani. Ben küçükken bir bakıcı vardı bizde. Bakıcı abla. Sürekli acıklı filmler izlerdi ya kadın ama sürekli. Ne garip. Çocukların babası hep başkası çıkardı. Benimki de o hesap.
Saçmalama Metehan. Yani tamam, çok tuhaf bir durum. Farkındayım. Ama Ömer abi hayatını sana adamış. Tamam, biyolojik baban olmayabilir ama...
Biyolojik baba. Ne demek ya biyolojik baba? Herkes bunu söyleyip duruyor bana.
Metehan çok haklısın. Seni anlıyorum. Çok zor. Ben de senin yerinde olsam kafaları kırardım.
Bir de biliyorum bu aralar bana gıcık oluyorsun ama izin ver yanında olayım. Ben bizim dostluğumuzu çok özlüyorum.
Evde çalışıp geldin değil mi bu konuşmaya?
Yani aynanın karşısında evet.
Salak ya.
Barıştık mı?
Ne mecbur barıştık. Ne yapacağız başka? Farkındaysan babamla annen, annenle de babam evleniyor.
Pardon böyle söyleyince biraz.
He komik çünkü yani. Güleriz ağlanacak halimize.
Ya bu arada ben de bilmiyordum. Yani öyle söyleyince bir anda ben de ne oluyoruz falan oldum.
Anneme hiçbir şey diyemem. Hayatı boyunca yüzü gülmedi ya kadının. Ne istiyorsa onu yapsın. Mutlu olsun yeter ki. Bu kafadayım.
Olacak merak etme.
İnşallah.
Neyse bu kadar bunalım yeter. Ben ehliyet alıyorum.
Allah Allah. Hızlısın.
Evet, sürücü kursuna yazıldım. Serdar diye de bir adamla tanıştım. Doğan'ın araba aldığı galerinin sahibi. Bana ders veriyor.
Galeri sahibi. Sana ders veriyor. Ne alaka?
Çok kafa bir adam. Annem delirmesin diye ona söylemedim. Ama istiyorsan sana da ders verir, sana da yardımcı olur. Ya kafamız dağılır, bir değişiklik olur, eğleniriz ha?
Olabilir. Neden olmasın?
O zaman bir sonraki derse birlikte gidiyoruz.
Anlaştık.
Tamam.
Gidelim.